Merhabalar, Tinkercad ile Arduino derslerimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizin konusu potansiyometre olacaktır. Potansiyometre, devrede akımı sınırlandırmak ya da gerilimi bölmek için kullanılan bir devre elemanıdır. Potansiyometre en basit tanımıyla bir sürgülü dirençtir. Diğer direnç çeşitlerinden farkı ise direnç değeri değiştirilebilir olması. Sürgülü potansiyometre direnç değeri oldukça yüksektir. Potansiyometreler çoğunlukla lambaların parlaklık ayarlarında, elektrikli ocaklarda, ses devrelerinde ses kontrolleri için, sensörlü devrelerde hassasiyet ayarlarında, güç devrelerinde gerilim ve akım ayarlaması için, yani kısacası günlük hayatımızda kullandığımız birçok cihazda potansiyometre bulunmaktadır. Evet, hazırsanız potansiyometreyi devremize bağlayarak dersimize başlayalım. Öncelikle yine devremize Arduino'muzu alalım. Daha sonra breadboard'umuzu alalım. Ve bir adet potansiyometre alıyoruz devremize. Potansiyometreyi bu şekilde yerleştiriyoruz. Daha sonra Arduino'muzun 5 voltundan artı hattına, GND'den de şuradaki breadboard'umuzun eksi hattına bağlantı sağlayalım. Potansiyometremizin de 1 numaralı bacağından artıya hatta bağlıyoruz. Diğer bacağından ise eksi hattına bağlantı yapıyoruz. Potansiyometremizin orta bacağı ise değer okuduğumuz bacaktır. Onu da buradan alarak şuradaki analog pinlerden herhangi bir tanesine bağlıyoruz. Mesela bu dersimizde A3 analog pinle bağlamış olalım. Evet, kısaca potansiyometremizin bağlantısı bu şekilde. Şimdi kodlarımızı yazalım. Blok bölümünü açtık. Bakın buradan bunu silelim. İlk olarak potansiyometre çevirdiğimizde seri monitördeki değerleri okumayı sağlayalım. İlk olarak bakın giriş birimi. Buradaki analog girişler olduğu için giriş birimine geliyoruz. Giriş biriminden diyoruz ki A3 numaralı, bakın şurada A3 numaralı analog pinini oku. Bu okuduğumuz değeri bir değişkene atalım. Hangi değişkenimiz olsun? Pot değer diye bir değişken tanımlayalım. Tabi bu değişken tanımlarken Türkçe karakter kullanmıyoruz. Boşluk kullanmıyoruz.
Değişkenimizi tanımladık. Ve dedik ki pot değer değişkenini 0 değerini ayarla. İşte bu 0 yerine biz buradan okuduğumuz değeri yazalım. Daha sonra da ekranımızda, seri monitör ekranında bu değişkeni yazdıralım. Bakın şurada görmeyi sağlayalım. Evet, simülasyonumuzu başlattığımızda bakın potansiyometre 1023 değerini görecektir. Potansiyometreyi çevirdiğimizde, sağa doğru çevirdiğimizde sıfıra doğru yaklaştığını görüyoruz. En sona geldiğinde ise sıfır değerini okumuş oluyoruz. Peki buradaki artı ile eksinin yerini değiştirsek ne olur? Hemen onu yapalım. Bakın buradaki başlangıçtaki artıyı eksiye, sondaki bacağını da artıya bağladığımızda ise, yani bağlantıyı ters diğer türlü yaptığımızda ise bu sefer tam tersi bir değer elde edeceğiz. Bakın sol tarafta 0 değerini okuyoruz. Sağa doğru çevirdikçe ise en sonunda 1023 değerini okuyoruz. Şimdi potansiyometreden okuduğumuz değeri LED'e aktararak LED'in parlaklık ayarını yapmaya çalışalım. Hemen öncelikle devremize bir tane LED bağlayalım. LED'imize 220 ohmluk bir direnç bağlıyoruz. LED'imizin eksi ucunu GND'ye, direnç bağladığımız ucundan da şöyle yukarıdaki PWM pinlerden bir tanesine, mesela 3 numaralı PWM pinle bu şekilde bağlantımızı sağladık. Evet, şimdi kodlarımıza devam edelim. Bakın potansiyometreden bizim okuduğumuz değer simülasyonu başlattığımızda 0 ile 1023 arasında. Ama daha önceki derslerimizden de hatırlıyorsunuz, LED'imizi biz en fazla 255'e kadar yakabiliyorduk. İşte bunun için burada matematikten bir komut kullanacağız. Eşleştir komutu. Nasıl kullanacağız bu komutu? Bakın şöyle A3 pininden, A3 analog pininden okuduğumuz potansiyometre değerini 0 ile 255 arasına eşleştir diyoruz. Daha sonra bu komutu da pot değer değişkenine aktarımını sağlıyoruz. Bakın şimdi artık pot değer değişkenimiz en sona geldiğinde bize 255 değerini gösteriyor. Şurada gördüğünüz gibi.
0 ile 255 arasında artık çalışıyor. Daha sonra bu ledimizi de pot değer değişkenimiz değerinde yanmasını sağlayalım. Şurada alıyorum bakın 3 numaralı pinimizi pot değer değişkenini ayarla. Simülasyonumuzu başlatıyoruz. Bakın şu an 0'da ledimiz kapalı. Biraz çeviriyoruz. Şu an 4'te ledimiz yanmaya başladı. Yavaş yavaş. Parlaklığını bu şekilde ayarladığımızı görüyorsunuz. Şu an en parlak halinde 255 ile yaktık. Şimdi buradaki işlemleri metin kodlama ile yapalım. Metin programlama ile yapalım. Bakın şuradan metin programlamayı seçiyoruz. Devam diyoruz. Kodlarımız geldi ama biz kodlarımızı siliyoruz. İlk olarak bakın bir değişken tanımlamıştık. Pot değer diye değişken tanımlamıştık. Yine değişkenimizi tanımlayalım. Int diyoruz. Pot alt tire koyduk. Değer değişkeni tanımladık. Eşittir. Pot değer eşittir 0 diye değişkenimizi tanımladık. Daha sonra void setup bölümünü ve void loop bölümünü yazıyoruz. Void setup bölümünün içine kodlarımızı yazmaya başlayalım. Bakın süslü parantezimizin içine void setup bölümüne kodlarımızı yazıyoruz. Burada ilk olarak A3 pini input olarak tanımlıyoruz. Pin mode parantez içinde A3 potansiyometreyi bağladığımız pin A3 input parantezi kapattık. Yine diğer pinimizi tanımlayalım. Pin mode 3 numaralı pin output. Bu da ledimizi taktığımız pin. Ve serial ekranımızı da başlatalım. Serial.begin parantez içinde 9600 yazıyoruz. Bu şekilde void setup tanımlamalarımızı bitirmiş oluyoruz. Şimdi void loop bölümünün kodlarını yazalım. Yine süslü parantezimizi aşağı doğru kaydırıyoruz. İlk olarak değişkenimize potansiyometreden okuduğumuz değişkeni değeri yazdıralım. Pot değer değişkeni eşittir diyoruz.
Analog read komutuyla biz buradaki değeri okuyoruz. Analog read A3, yani A3'ten okunan bilgiyi pot değer değişkenine aktar. Daha sonra bunu serial nokta println diyerek yazdırıyoruz. Pot değer. Evet, parantezimizi kapattık. İlk olarak bir deneyelim. Simülasyonumuzu başlatalım. Evet, bakın bu değişkenin çalıştığını bu şekilde görüyoruz. Yalnız dediğimiz gibi 1023'e kadar çalışıyor. İşte bunu sınırlandırmak için kullandığımız komut map komutu. Onu da şöyle kullanıyoruz. Burada map parantez içinde analog read A3, yani analog read A3'ten okuduğun değeri, hangi değeri 0 ile virgül 1023 arasında olan değeri 0 ile 255 arasına döndür. Bakın ilk olarak map komutunun kullanılmasını gösteriyorum. İlk olarak map komutunda hangi değeri okuyacağımızı buraya yazıyoruz. Daha sonra bu değerin kaçla kaç arasında olduğunu söylüyoruz. Kaçla kaç arasında sınırlandırmak istediğimizde söyleyerek noktalı virgülle kapatıyoruz. Evet, şimdi bir daha çalıştıralım simülasyonumuzu. Bakın gördüğünüz gibi artık en sona çevirdiğimizde 255 değerini okuyoruz. Şimdi artık bundan sonra zaten kolay. Hemen yazdıralım. Analog write diyoruz. 3 numaralı pini pot değer değişkenimizin tuttuğu değeri yazdır. Evet, bakalım. Evet, LED'imizi gördüğünüz gibi LED'imiz de bu şekilde çalışmakta. Şimdi buradaki kodlarımızı Arduino'ya kopyalayarak gerçekte nasıl görünüyor bir de ona bakalım. Buradaki kodlarımızı kopyaladık. Hemen bir Arduino açalım. Buradaki kodlarımızı bu şekilde yazdık. Hemen Arduino'muzu bilgisayarımıza bağlantısını sağlıyoruz. İlk olarak Arduino'muzun bilgisayar bağlantısını yapıyoruz. Arduino'muzu bilgisayarımıza bağladık. Daha sonra kodlarımızı önce port kontrolünü yapıyoruz. Arduino Uno seçili, COM4 seçili. Evet, kodları az önce buraya kopyalayıp yapıştırmıştık. Şimdi gönderiyoruz kodlarımızı.
Evet, seri monitörden önce bir izleyelim. Bakın seri monitörden bakalım. Şu an 0 değerini gösteriyor. Potansiyometremizi çevirdiğimiz zaman bakın hem seri monitörün hem de ledimizin parlaklığının arttığını buradan görüyoruz. Evet, şu an full parlaklıkta yandığını buradan gördük. Sola doğru çeviriyoruz ve ledimiz söndü. Şimdi ise devremize 3 tane potansiyometre bağlayalım. Bu bağladığımız potansiyometreleri RGB LED'in mesela birinci potansiyometreyi kırmızı rengi için kullanalım, ikinci potansiyometreyi gri renk, yeşil rengi için kullanalım, üçüncü potansiyometreyi mavi rengi için kullanalım. Hemen LED'imi buradan kaldırıyorum. Öncelikle ikinci potansiyometre ve üçüncü potansiyometreyi alıyorum. Aynı şekilde bunların da bağlantılarını sağlıyorum. Eksi artı, eksi artı şeklinde. Eksiye gidenleri siyah yaptım. Artıya gidenleri kırmızı yaptım. Bacak sıralamalarını da değiştirelim. A1, A2, A3 yapalım. Evet. Şöyle yapalım. A1'i kırmızı için kullanalım. Bununla kırmızıyı kontrol edelim. Bununla yeşili kontrol edelim. A3 için A3'te maviyi kontrol edelim. Evet. Bir tane de RGB LED'imizi bağlıyoruz. Ortak katotlu RGB LED'imizi bağladık. Yine dirençlerimizi alıyoruz. 220 ohmluk direncimizi aldık. Bu şekilde. Katotu hemen şuradan eksiye bağlantısını sağlıyoruz. Daha sonra kırmızı bacağımızı 3 numaralı pine, maviyi kontrol eden bacağımızı 5 numaralı pine ve yeşili kontrol eden bacağımızı da 6 numaralı pine bağlıyoruz.
Evet, yeşil 6 numaralı pin, mavi 5 numaralı pin, kırmızı da 3 numaralı pin. Hemen bunların da renkleri değiştirelim. Kırmızı, mavi, bakın burada yazıyor mavi 5 numaralı pin ve yeşil de 6 numaralı pin. Evet. Hemen kod bloklarıyla bu işlemleri yapalım. İlk olarak tabii ki yine giriş işlemlerinden önce bu potansiyometrenin analog pinlerini tek tek okuyacağız. A1'i, A2'yi ve A3'ü bu şekilde okuyacağız. Veya bir tane önce yapalım. Daha sonra bu okuduğumuzu bir değişkene aktaralım. Ne diyelim? Birinci potansiyometre veya K potansiyometre kırmızı için K pot diyelim. Kırmızı potansiyometre. Bir değişken daha oluşturalım. Mavi potansiyometre. Bir değişken daha oluşturalım. Y pot. Evet. Sonra diyelim ki K pot A1'den okuduğu potansiyometreyi K pot'a aktarıyorduk. Ama aktarırken tekrar biliyorsunuz bu okuduğu değeri 0 ile 255 arasına eşleştiriyorduk. Map komutuyla biliyorsunuz yaptık. Evet. Buradaki okuduğu değeri K-pot'tan okuduğu değeri şimdi şurada 3 numaralı pine yazdıracağız. Hemen çıkış işlemlerinden diyoruz ki 3 numaralı potansiyon 3 pinini K-pot değerine ayarla. Aslında işlemimiz bu kadar. Bakın simülasyonu çalıştırdığımızda bakın gördüğünüz gibi kırmızının yandığını bu şekilde görüyoruz. Hemen bunu çoğaltıyorum. Bu sefer diyorum ki M-pot öğesini mavi potu A3'ten okuyorduk. O zaman önce yeşil yapalım. Y-pot öğesini A2 analog pininden oku. Y-pot ayarla. Y-potu kaça bağlamışız? 6'ya bağlamışız. 6. Evet, yine çalıştıralım. Bakalım yeşil için. Evet, yeşili gördünüz. Artık yeşille kırmızıyı ikisini birlikte kullanabiliyoruz. Yeşille kırmızıyı bakın karıştırdık, sarı oldu. Son olarak Bunu mavi içinde yapalım. Mavi pot öğesini A3'ten oku ve mavi pinini M pot değerine yaz. Mavi pinini de biz kaça bağlamıştık? 5 numaraya bağlamıştık. Evet, simülasyonu başlatalım. Bakın maviyi yakabiliyoruz. Yeşili yakabiliyoruz. Kırmızıyı yakabiliyoruz. Hepsini birden yaktığımızda beyaz olduğunu RGB LED dersinde zaten görmüştük. Şimdi aynı işlemleri metin kodlamayla yapalım. Buradakileri siliyoruz. İlk olarak yine yazalım. İlk olarak değişkenlerimizi yazalım. Int ne demiştik? Kpot demiştik. Eşittir 0 değişkenini tanımladık. Int mpot eşittir 0. Int ypot eşittir 0 diye değişkenlerimizi tanımladık. Sonra void setup bölümünü yazıyoruz. Şöyle aralık verelim biraz. Pin mode A1 input. Hemen bunu kopyalıyoruz. A1, A2, A3 olarak kopyaladık. Hatta bir tane daha kopyalayalım. Pin mode diyoruz. 3 numaralı pin output. Sonra şunu kopyalıyoruz. Evet. 3, 5 ve 6 numaralı pinleri kullanmıştık. Void setup bölümümüz bu kadar. Şimdi void loop bölümünü yazalım. Void loop. İlk olarak kpot'tan kpot değişkeni yazıyoruz. Map komutuyla analog read A1 pinindeki analog A1 pinindeki değeri oku. Analog read olarak oku. Bunun da map komutuyla 0 ile 1023 arasındaki değeri 0 ile 255'e sabitle demiştik. Daha sonra buradan okuduğu değeri de analog write komutuyla Kaça bağlamıştık kırmızıyı? 3 numaraya bağlamıştık. Bakın şurada. 3 numaralı kırmızıyı yazdırıyoruz. K pot noktalı virgül. İlk olarak bir kontrol edelim. Çalışıyor mu? Evet, hatalarımız varmış. Şurada bir virgül fazla atmışız. Evet, buradaki void loop bölümünde L'yi büyük yapmışız. Evet, yanlışlıkla potansiyometreyi silmiştik. Tekrar koyduk buraya. Şimdi simülasyonumuzu başlatalım. Evet, gördüğünüz gibi kırmızı potansiyometreyi çevirdiğimizde kırmızı ledin yandığını buradan bu şekilde görmüş olduk. Şimdi aynı kodları alıyorum. Ctrl C, Ctrl V. Simülasyonu durduralım. Ctrl C, Ctrl V. İkinci için Y pot analog read. Y'yi kaçtan okuyorduk? A2'den okuyorduk. A2'yi okusun. Peki Y'yi kaça yazdırıyorduk? 6'ya yazdırıyorduk. Hemen şuraya 6 diyoruz. Tekrar kopyalayalım. Mavi için de aynı işlemleri yapalım. Mavi pot. Maviyi bakın A3'ten okuyorduk. Hemen şurayı A3 olarak değiştiriyorum. Maviyi de burada 5'e yazdırıyorduk. Burayı da 5 olarak değiştiriyoruz. Tabii şuradaki değişkenleri de değiştirmemiz gerekiyor. Y pot yazdık. Buraya da mavi pot değişkenini yazdık. Şimdi simülasyonumuzu çalıştıralım. Tek tek bir deneyelim bakalım çalışıyor mu gerçekten de. Evet, ilk olarak maviyi çalıştırdık. Mavi yandı. Yeşili çalıştırdık. Yeşil yandı. Kırmızı da yandığını böylece gördük. Mavi ile kırmızıyı karıştırdık. Şöyle bu rengi elde etmiş olduk. Tümünü karıştırdığımızda da beyaz rengi elde ettik. Son olarak uygulamamızın gerçeğini bir görelim. Arduino'da nasıl oluyor? Buradaki kodları yine alıyoruz. Kopyala dedik. Bir Arduino açıyoruz. Evet, kodlarımızı bu şekilde yapıştırdık. Hemen portumuzu önce Arduino'yu bilgisayara bağlıyoruz. Bilgisayarımıza bağladık. Portları bir kontrol edelim. Arduino Uno seçili, COM4 seçili. Evet, kodları gönderiyoruz.
Şimdi çalıştıralım. Bakın kırmızının potansiyometresini çevirdik. Kırmızı yandı. Mavininkini çevirdiğimizde mavi yandı. Yeşil çevirdiğimizde yeşil yandı. Kırmızı ile yeşili karıştırdık. Sarı oldu. Işıkları kapatırsam sanırım daha iyi görünecek. Bakın şu şekilde. Tüm renkleri karıştırdık. Şu an beyaz elde ettik. Evet, mavi ile kırmızıyı karıştırdık. Mor elde ettik. Bu şekilde. Evet. Bir uygulamamızın da burada sonuna geldik. Bugünkü dersimizde potansiyometre kullanımını gördük. Potansiyometre ile ilk olarak LED'imizin parlaklığını ayarladık. Daha sonra RGB'yi 3 adet potansiyometre kullanarak RGB LED'imizi kontrol etmeyi gördük. Bunları hem metin olarak gördük hem de blok kodlama olarak nasıl yapılacağını ayrıntılı bir şekilde sizlerle beraber inceledik. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.